Videoda mıyım?
Evet.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Kanka bence ben şimdi şu an videodayım değil mi? Onu videoyu yükleyebileceğim değil mi?
Evet bak şu an on saniye video yapmışsın.
Arkadaşlar şimdi Dan the man oynuyoruz.
Arkadaşlar ee, ben de yan, yanındayım. Kusura bakmayın, ilk kez bu uygulamayı kullanıyorum.
Aynen arkadaşlar, ondan birazcık böyle konuşmakta utanıyorum.
Heyecanlı biraz.
Görüyorsunuz siz zaten. Hapishanesi Kris'im.
Arkadaşlar o garip garip şeyler çıkarıyor bazen ama bir şey demeyin. üç kişiyiz.
Bu arada arkadaşlar
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım Bomba, soyadım Ölüm Line. Arkadaşlar bu arada ben böyle stresli olabilirim. Bu mobizmini kriz.
Bak arkadaşlar yeni kullandığı için yeni kullandığı için böyle stresli olabilir, o yüzden e, bir şey demeyin. Yani ilk ya ilk videosu olmasa da e, ilk vi, oyun videosu olduğu için böyle biraz heyecanlı olabilir, o yüzden bir şey demeyin.
Hapishanesi krizim.
E, işte şeylere kötü şeyler yazabiliyor. Yani bu hiç iyi yapmıyor falan. Hiç iyi YouTuber değil falan yazıyorsunuz. Ama yani ilk
Şu an ilk oyun videom olduğu için birazcık
evet heyecanlanabilir.
hapishanesi kriz.
O yüzden bir şey demeyin.
öyle deme kanka.
Şey yaparlar.
Harbiden. Arkadaşlar like ile abone olmayı unutmayın.
Yani like atın ve abone olun arkadaşlar. Ben de olacağım. Arkadaşlar bu arada abone olursanız devamı gelir. E, kaç like atarsa devamı gelsin Doğukan.
Ee, e,
Ve açıklama linkine de e,
Ve de videomuzu paylaşın.
arkadaşlar ben arkadaşlar bu videoya yirmi like gelsin, diğer bir serisi gelecek.
Arkadaşlar bir de e, videomuzu paylaşmayı unutmayın.
Video paylaşma ne lan? Yorum yazmayı unutmayın.
Paylaşılıyor. Aynen. Ama
Bu arada bizim ağzımızdan birazcık bir şeyler çıkıyor olabilir. Ona kızmayın. Yani biz küfürlü bir
yani çok küfür ediyor falan demeyin.
ve açık, açıklama linkine de e, da Özgür'ün Özgür'ün oyun tak oyun taksisini e, açıklama linkini oyun taksisine koyacağız.
Arkadaşlar ben şu an oyun oynuyorum. Arkadaşlar ya.
Lütfen onu da izleyin ve abone olun.
Ona da abone olun.
Arkadaşlar ee, Ee, şimdi ben neredeyim ben? Ha, gebermişim. Ola şu. Şimdi oyundan çıkarsam gider mi?
Gitmez.
Arkadaşlar ee, gitti.
Gitmedi gitmedi. Hala yazıyor. Bak hala yazıyor.
Arkadaşlar özür dilerim. Şimdi ne oynayalım?
Bence fark etmez, güzel bir.
Dan the man oyna. Bugünlük serisi olmuş. Hungry Shark World.
Eee Real Gangster Cream oynayalım.
Bu arada kanka, bu arada kanka e, bir dahakine e, sakın ama sakın oyun değiştirme. İlk önce seç. Yoksa izlemezler.
Öyle, aynen arkadaşlar.
Evet. Niye aynen arkadaşlar dedin?
yüz yetmiş beş dolara hastane mi olur be?
yüz yetmiş beş. Oo, çok az hastane.
Evet.
Daha fazla olması daha mantıklı.
Arkadaşlarım da şu an arkadaşlar siz beni izliyorsunuz. Ay.
Ee, arkadaşlar biz de onu izliyoruz yani. Yeni kullanmaya biz aslında bunları, bu şeyleri kullanıyorduk, o yüzden e, bunları kullan bunu kullanıyorduk arkadaşlar, bu uygulamayı. O yüzden arkadaşlar biz de e, yardım ediyoruz.
Bu arada uygulamanın adını neydi arkadaşlar?
Mobizen Mobizen
Bu arada uygulamanın adı Mobi'den. Siz de indirirseniz Mobizen oyunun <laughs> oyun videosu çekebilirsiniz.
Mobizen
Ee, bu arada ee, bunu söyleyeyim. Hadi arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Haydi bay bay. Nasıl bitiriyoruz?
Buna basıp.